Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yapay bir zeytin dalıyla karşınızdayım. Yaprakları ve meyveleri güzel görünse de gövdesi o kadar yapay duruyordu ki tüm doğallığı bozuyordu. Dekoratif amaçla aldığım bu yapay zeytin dalının neredeyse çöpe gidecek kadar kötü bir gövdesi vardı. Oysa bir zeytin ağacının en karakteristik özelliği zamanla olgunlaşan ve yılların izini taşıyan gövdesidir. Düğümleri, kıvrımları ve çatlaklarıyla yaşanmışlık hissi verir. Hatta her detayıyla bir hikaye anlatır. Ben de bu yapay dalın gövdesini olabildiğince doğallaştırarak o eski ve yıpranmış ama bir o kadar da estetik dokuyu yakalamaya çalışacağım. Bu zeytin dalının yaprakları ve meyveleri nispeten doğal görünse de gövdesi fazla plastik duruyordu. Tüm güzelliğini bozuyordu. Tabii ki gözüm buna takıldı ve ben de her şeye çimento karıştırdığım gibi buna da karıştırmaya karar verdim. Ben de olaylar bu şekilde gelişiyor. Arada böyle çiçekleri de biraz şaşkına çevirdiğim doğrudur. Plastik çiçekler de sevilir mi demeyin, biraz uğraşınca seviliyor. Sonucu görünce umarım size de güzel fikirler olur ve gözünüze batan yapay çiçekleri değiştirebilirsiniz. Hadi sizlerle beraber bu dönüşümü birlikte gerçekleştirelim. Öncelikle fazla yapay duran gövdeye hacim ve doku kazandırmak için gövdeyi biraz kalınlaştırmamız gerekiyor. Bunun için PVA tutkalını sulandırıyorum. Havlu kağıtları bu karışımla ıslatıp gövdeyi sarıyoruz arkadaşlar. Ana gövdeyi biraz daha kalın sararak dallara doğru gitgide incelterek sarma işlemini tamamlıyorum. Elimle de bu işlemleri sararken böyle sarma sarar gibi sarmıyoruz. Biraz şekiller vererek, kavisler, girintiler, çıkıntılar vererek elimizde de zeytin ağacımızın gövdesini hayal ederek gerekli formları veriyoruz. Yani zeytin ağacı ve dalları gibi görünmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Dalların açısını ve şeklini ayarladıktan sonra kağıt tutkalı kağıt parçalarıyla sıkıca sarıyoruz. Ardından kağıt ipi sıkı sıkı dolayarak yüzeye doğal bir kabuk dokusu veriyorum. Bu sıkı sıkı dolamanın da faydaları var. Gerçekten güzel dokular oluşturuyor. Mutlaka deneyin. Ben kağıt ip kullandım. Elimde kağıt ipler vardı. Yoksa da pamuk iplerden de kullanabilirsiniz. Gövde tamamen kuruduktan sonra fırçayla uygulanabilecek kıvamda bir karışım hazırlıyorum. Bunun için arkadaşlar 2 ölçü seramik yapıştırıcı tozu, 2 ölçü silikon bazlı derz dolgu tozu, 1 ölçü de PVA tutkalı olmazsa olmazımız çünkü gövdemiz plastik. Plastiği iyi tutsun, sonradan dökülmeler olmasın. Bu karışımı fırçayla uygulayacağımız için çok akışkan sulu akacak şekilde değil de fırçayla sürülebilecek kıvamda olsun. Böyle şapır şapır akmasın, çok katı da olmasın. Fırçayla sürmeyi tercih ediyorum. Katı yaparak sıvayabilirsiniz.
Gövde iyice kuruduktan sonra artık boyama aşamasına geçebiliriz. Gerçek bir zeytin dalına en yakın tonu yakalamak için elimde ıhlamur yeşili rengi vardı ve oldukça da yakın bir renk. Yani en açık tonda bir yeşil ve griye yakın bir yeşil diyebilirim. Daha koyu alanlarda ton yapabilmek için de zeytin yeşili var. Çimen yeşili de olabilir. Çok az kullanacağız zaten bu ikisinde. Koyu yeşille gölgelendirme ve ton yapıyorum. Son olarak da espresso eskitme kremiyle de şöyle bir dokunduruyorum. Kahve tonluğu da vererek oldukça doğallaştırıyor eskitme kremi ve onun dokularını net bir şekilde ortaya çıkartıyor. İstediğiniz dokuları ortaya çıkartmak için özellikle o bölgelere eskitme kremini hafifçe sürüp silebilirsiniz fazla olanlarını. Son işlem olarak taş vernikle vernikleyerek renk ve dokuları koruma altına alıyoruz. Ve işte sonuç. Şimdi karşılaştırmak için gerçek zeytin ağaç fidesiyle yan yana bırakıyorum ve renk tonları ikisinin gövdesi arasında oldukça yakın, doğala yakın görüyorsunuz. Başlangıçta fazlasıyla plastik duran yapay zeytin dalı şimdi çok daha doğal bir görünüme kavuştu. Saksıya yerleştirdiğimde doğallığıyla ortama harika bir uyum sağladı. Siz de yapay çiçekleri bu yöntemle dönüştürebilir ve daha doğal bir hava katabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonuçta yapay çiçekleri bile şaşkına çeviriyoruz. Bunu kaçırmayın.